Soruyoruz hocam, nazar inancı ile ilgili ne diyorsunuz? İslamiyetle nazarın bir alakası var mı? Hani bilim bilimsel olarak ortaya konmuş bir şey yok. Peki dinle alakası var mı nazar işin? Şimdi ben tabii bir defa bu soruyu cevaplamak için bir tespitte bulunmak gerekiyor. Bizim toplumumuzda maalesef din ile kültür birbirine karıştırılıyor. Birbirine karıştırıldığı için... Kültürde olan bir şey dinde var zannediliyor. Dolayısıyla kültürel bir e, unsur dinin önemli bir kalemiymiş gibi gibi e, sanılıyor. Şimdi Arap kültüründe yöre insanların nazarla alakalı bir takım kabulleri olabilir. İşte böyle mavi boncuk geliştirmesinden, işte bir başka bir takım e, takılara, başka bir takım işte görüntülere insanların sığınma ihtiyacı yöre olarak kültürel anlamda var. Hatta bir ara Avrupa'da bir yerleri gezmeye gitmiştim. Oralarda bile buna benzer hatta böyle çaputlar bağlama ağaçlara bir şeyler bağlama Avusturya'da işte Viyana'da filan görmüştüm. Bu insanlığın kendi tarihi süreç içerisinde işte nesilden nesile aktarıla gelen bir takım kabulleri bazen e çok yaygın bir mahiyet arz edebiliyor. Ben buna kültürel noktada e, herhangi bir e, karşı çıkış içerisinde değilim. Ben e, orayla ilgilenmiyorum. E, olanı olur, olur, olmaz. Bunu dinle ilişkilendirdiğiniz zaman, üstelik de bunu bir ayetle buluşturup da, işte böyle e, kendi tedbirini, kendi önlemini almamaktan, Kaynaklı başına bir iş geldiği zaman işte bunu nazara e, havale etmek sonra da nazarın Kur'an'i dini bir e, hakikat olduğunu söyleyerek böyle insanları bir yere doğru şartlandırmayı doğru bulmuyorum hele ki kalem suresinin son iki ayetini böyle nazar ayeti diye işte e, piyasada dolandırıp duruyorlar halbuki o kalem suresinin son iki ayetinin yani, yani okuyun okuyur istiyorsanız ayetleri zaten Okuyayım, okuyayım tabii okuyayım. okuyacağım. Ne o ayetlerin yani nazarla doğrudan ilişkisi olmadığı gibi dolaylı e, direkt olmadığı gibi işareten de hiçbir ilgisi yok. Çünkü nazar nedir? Nazar aslında ulaşılmak istendiği halde ulaşılamamaktan kaynaklı e, neden bende değil de onda keşke bende olsaydı gibi, onda olmasaydı gibi bir duygunun dışa vurumudur nazar denen şey ya milletin algısında oysa o ayetlerde böyle bir e, öfke var bir düşmanlık var ayette diyor ki Rabbimiz Esselamillah Kalem suresinin son hikayeti 51-52 ve in yekadüllezine keferu le yüzlikuneke bi kafirler az kalsın neredeyse seni gözleriyle devireceklerdi niye? Semiu zikre. zikri Kur'an'ı duyduklarında Kur'an'ı duyduklarında vahye düşmanlıklarından dolayı hani bir adamı bakışıyla devirmek derler yani böyle pis bakmak yani böyle öfke nefret içerikli bakmak anlamında tamamen bir düşmanlığa endeksli bir bakış ortaya koymak düşmanlığı göze yansıtmak kalbindeki öfkeyi gözüyle bakışla yansıtmak anlamında bir durumu anlatıyor. Gerekçe de vahyin indirilmesidir. Çünkü onlar aslında peygamberimize düşman değildi. Onların düşman oldukları şey Allah'ın vahyiydi. Enam Suresi 33. ayette Allahü Teala onu söylüyor. Ve devam ediyor diyor ki o ayette, 51. ayette. Eee vahyi dinlediklerinde neredeyse gözleriyle seni devireceklerdi veya kulune ve diyorlardı ki innehu le mecnunun bu mecnunun tekidir kim bir deliye nazar gözüyle bakar, hem deli diyecek hem ne güzel diyecek keşke ben de deli olsaydım diyebilen herhangi bir aklı başında hiçbir insan asla ve asla söz konusu değildir bu bir öfkenin vahye duyulan bir düşmanlığın göze bakışa yansıtılmış biçimidir ve mahu ve illahü lil alemin Allah-u Teala vahyini sahiplenerek oysa o vahiy yani onların gözleriyle devirmek istedikleri Hazreti Peygamber'e düşmanlıklarının gerekçesi olan vahiy bütün alemler için gerçeği hatırlatan öğüt içerikli bir metindir diyerek meseleyi bizim kültürel manada kullandığımız nazar algısının hiç alakası olmayacak şekilde bir düşmanlığa ve bir deliliğe suçlama olarak gerekçe gösterdiği bir unsurdur. Milletin gündelik hayatındaki nazar algısının Kur'an-ı Kerim'de herhangi bir karşılığı yoktur. Evet hocam, nazarla ilgili İslam'la alakası olmadığını söyledik. Bilimde zaten böyle bir şeyin alakası olmadığını ayrıca söylüyor.